忍びの時代は
Selam gençlik, bugün Tem'de yani Team Battle'da e, Naruto versiyon biri deneyeceğiz. Versiyon bir hmm, Sam kit'i var diyebilirim. Sam kitinden sadece şu üçüncü ultisi yok. E, yeteneklerini tanıtacağım şimdi. E, ilk dört yıldızı Harem Jutsu. Birkaç tane kadın çıkartıp onlarla birlikte sersem atıyor, altı level. E, çakra point'i düşüyor. Ee, yani harcadığı çakra düşüyor. Ee, Wind Claw Kurama'ya dönüşüyor. Bir pençe vuruş yapıyor. Defans düşürüyor ve kendi hızını arttırıyor. En önemli yeteneği bence Kage Bunshin yeteneği. İleriye doğru bir Kage Bunshin fırlatıyor. Trapleri aktif ediyor. Rakibe hasar vuruyor. sekiz level yaparsanız daha çok hasar veriyor. Sadece hasar artıyormuş. Çakra pointi falan düşmüyor. İkinci ultisi Uzumaki Naruto iki K Bridge iki, iki binlik combo deyin siz ona. iki, iki bin tane Kage Bunshin çıkartıyor. Onlarla birlikte hasar vuruyor. Bir de Rasengan ultisi var. Bu ulti daha kullanışlı bence. Üçüncü ultisi Sam ultisi çok daha iyi. Büyük bir alana hasar vuruyor da. Neyse şimdi oynanışa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi birinin odasına girdim. Tsunade'miz var bir tane kullanan versiyon iki. Maskeli Obito var. Edo Minato var. Kurama. Ve ben Naruto versiyon biri kullanıyorum. Hadi başlayalım. Başkası başkasının odasına girdim şimdi. Ozzy diye birisi geldi. Defansta o kadar iyi bir defans olduğunu söyleyemem. Umarım pişman olmam. Çok da iyi olduğunu söyleyemem. Biraz eski karakterler falan var. Hani Rinne Sharingan, Hashirama ve Indra'yı kesebilirsek alacağımızı düşünüyorum zaten. Shisui ve Madara artık. Madara versiyon bir artık. O kadar sıkıntı değil defansta. Tabii Shisui sonra da çok işe yarıyor. Orası ayrı. Sonra da koyarsanız Shisui çok işe yarar. Herkese buff verdiği için. Şu şekilde trapleri aktif edebiliyor. Gördüğünüz gibi herkes bir yere uçmayı tercih etti. Olsun. Şunu kıralım. Şurada bakalım trap varmış. Ha, çakra, çakramı çekecek. Bayağı çekti ya. Dur, neyse. Biri birini kesti. Tsunade öldü. Çok iyi.
Uçtuk. Tsunade öldüyse çakra sıkıntımız var ya. Neyse. Bizimkiler birkaç tanesini kesecek mecburen. Ee, dur. Hız, hız buff'ı alalım şöyle. Birkaç tane mühür yedik. İnşallah burada çok trap yoktur. Bayağı bir varmış ama ya. Orada kim var? Indra var. O Indra olması lazım. Hop, Indra'yı da kestik. Bizimkiler şeyi de kesmiş, Hashirama'yı. Kestiniz mi? Yok. Kesmemişler. Tamam, onu da kestik. Öldün mü? Yok. Ölen artık. Tamam, güzel. Obito ile ben kaldım. Bir de Minato var. Ben ultimin dolmasını bekleyeceğim mecburen. İçeride Rin yok zaten. Dalabiliriz aslında ama. Neyse, dalıyorum. Tamam, güzel. Maç aldık. Niye ben böyle çocukça şeyler yapıyorum ki, neyse. Böyle bu maçı aldık. Niye böyle heyecanlandıysam bilemedim. Bir an ne tepki vereceğimi bilemedim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar. Şimdilik bir iki el daha gireceğim. O zamana kadar. Hadi bakalım. Evet, böyle birinin odasına girdim. Minato'su var. Çok şey değil. Güçlü değil. Ee, Hashirama Edo geldi. Hashirama Edo ne lan? Edo Hashirama var. Bir de ben varım. Çok güçlü bir Fortress geleceğini düşünmüyorum. Adamın rankı düşük olduğu için. Evet, Fortress iki geldi. Fortress iki geldi. Yani banko şey ya. Win. Banko win alıyorsunuz bu Fortress'larda ama şey veriyor, o bakımdan düşünün. Neydi o? Tool veriyor ama bana hiç bu zamana kadar şuriken ve o yelekten düşmedi. Hep kunayı verdi. Hep kunayı verdi. Hep hiç şuriken ve yelek düşüremedim. Düşeceğini de zannetmiyorum. Kurbağa ve materyal gelecek. İyi izleyin. Zaten genelde millet böyle Team Battle'a o yüzden giriyor. Böyle gidiyor, istediği bir karakteri alıyor. Zevkli oynamak için. Sonra Fortress rankı sıfır olan adamlara falan giriyor. Sonra gidiyor. Bu Fortress'lar çıkıyor karşına. Karşısına. Alıyor sonra materyalleri, tool'ları ama bana düşmüyor nedense tool mul falan.
Hop lak lak. Obito gel buraya lak. Aa ben Kage Bunshin şey attım zannettim. Diğer dört yıldız attım zannettim ya. Şu pençeyi. Konuşamadım ya. Tamam, Sasuke'yi de tek attık. Uzun sürdü maç ya. Güzel oldu. Dur ya. Şunları direkt tek diyelim. Hiç uğraşmaya değmez. Bu ben bu yetenek bir yandan da atak arttırıyor zannediyordum. Ben öyle değil miymiş? Saldırı gücümüzü arttırıyor sanıyordum ben bunu. Aa mühür yedik. Neyse her şeye tek atıyoruz zaten. Keşke diğerlerini de vursaydın ya. Şu bütün odaları kesin. Böyle direkt e, Fortress güçsüz diye direkt şeye girenler var. Öteki odalara girenler var. Öyle yapmayın abi. Yoksa materyallerden kasamazsınız. Bütün odaları kesin. Öyle gelin. Adam akıllı oynayın abi. Bak mesela şu an dört oldu. Bak adamın birisi gitti mesela. Kesti orayı mal gibi. Ne işine yaradı şimdi senin o? Ben de şuraya bir ulti atayım. Bak mesela. Kesemedim. Kesemediğim için materyallerden kısacak. Normalde beş tane materyal gelmesi lazım. Ama dört tane geliyor. Sen niye gidip o son odayı kesiyorsun? Havan neyine yani? Havan kime senin? Hayırdır? Edo Hashiraması var. Hava atıyor. Birinin daha odasına girelim. Evet arkadaşlar, birinin daha odasına girdik. Ero Sennin görüyorum şu anda. Adam Goku'nun liginde Ero Sennin alıyor. Niye bilmiyorum. Derken iki tane Edo Minato geldi. Kurama mod. Bu maç bizde gibi. Bu da öyle iyi bir Force değil diyecektim ki. Sonra da Rin falan. Ee, Tsunade, Juebito, Hokage Naruto sıkıntı. Şu hmm, niye o Tobirama'nın yanına şey koydun? Aklım almıyor. Gidip de Juebito'nun veya Tsunade'nin yanına koysan daha mantıklıydı bence ama bilmiyorum. Ama Tobirama şu defte bayağı iyi bu aralar. O girdap attığı yetenek bir de o yeni dört yıldızı tek atıyor vallahi. Pert edersin pert. Evet, biri direkt Juubito'nun yanına gitti. Juubito zaten buradaymış. Pardon.
Oğlum alın şunu ya. Ha, ulti at çok iyi. Güzel. Zaten Edo Minato'nun dört yıldızı ee, can bastığı için bu maçı kazanacağız gibime geliyor benim. Erosen'in ve ben de daha iyi oynarsak alacağız gibi. Sen niye attın şimdi onu ya? Dur dur. Tek at. Alamadı ki. Neyse aldık tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oyun kasıyor şu anda. Dikkatimi veremiyorum. Şu- Tabii benim fazla bir şey yapmamı beklemeyin. Bu Minato'lar falan varken en fazla trap açabiliyorum. Şurada birisi var. Dalıyorum ona. E M S olması lazım burada. Doğru. Oğlum hadi. Abi. Ne dedim lan ben? Tamam güzel. Onu da kestik. Bir kere daha doğacak. Doğacak gerizekalı. Bak doğdu. Ya niye etkilenmedi ondan? altı leveldi bir de ya. Ananı satayım ya. Bu airframe veriyor mu? Veriyormuş. <laughs> Oğlum ne nasıl tahmin ettim lan? Airframe vermeseydi var ya. Tsunade versiyon ikinin yanına uçtu birisi. Neredesin oğlum? Bayağı bir uzun sürdü hız buff'ı ya. <clears throat> O airframe vermeseydi var ya ölmüştüm şimdi. Buradaymış. Ulti attı ve öldü. Güzel. Şöyle hız buff'ı verelim. Koş koş. Bu yeteneği de çok seviyorum ya. Pençe atıyor ya direkt. İnşallah sonra da da. Hadi lan. Vur lan vur. Hop ben kestim onu. Bana ne bana ne ben kestim. Ha ha ha. Aa bu şey almadı mı? Lan dur dur. Kestiler beni. Kesin onu. Öldürün onu. Oğlum öldür. Heh, güzel. <clears throat> Güzel bunu da aldık. Keşke Rin'i de öldürseydim de. <clears throat> Gerçi ben niye öldüm orada? Tam Itachi'nin ben dört yıldızını öldüm galiba yüksek ihtimal. <clears throat> Orada Yatamir attı ya, onu ölmüşümdür. Çünkü Naruto versiyon bir gerçekten defansı düşük bir karakter.
Her neyse arkadaşlar, bugün tam de Naruto versiyon bir ile oynadık. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Nerede lan bu? Heh. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.